Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu dünyanın sayılı asma köprüleri arasında yer alan Osmangazi Köprüsü'nden geçen araç sayısının elli beş buçuk milyona ulaştığını bildirdi. Karaismailoğlu yazılı açıklamasında bakanlık olarak iki bin üç iki bin yirmi iki yıllarında Türkiye'nin ulaşım ve haberleşme altyapısına bir trilyon altı yüz yetmiş milyar lira yatırım yaptıklarını vurgulayarak son yirmi yıldır prestijli projelere imza atarak Türkiye'yi geleceğe taşıdıklarını ifade etti. Osmangazi Köprüsü'nün söz konusu projelerden yalnızca biri olduğunu aktaran Karaismailoğlu, dünyanın sayılı asma köprüleri arasında yer alan köprünün dört yüz yirmi altı kilometre uzunluğundaki İstanbul-İzmir otoyolunun en önemli kesimini oluşturduğunu söyledi. bin beş yüz elli metre orta açıklığıyla dünyada işletmeye açık olan en büyük orta açıklıklı asma köprüler sıralamasında yedinci sırada bulunan Osmangazi Köprüsü ile ulaşım nefes aldı ve yolculuk süresi beş dakikaya düştü. Köprüden geçen araç sayısı da elli beş buçuk milyona ulaştı. Milletin desteğiyle yatırımları hız kesmeden devam edeceklerini bildiren Karaismailoğlu, ülkemizi geleceğe taşıyacak projeleri teker teker hayata geçireceğiz. Biz üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmeyi sürdüreceğiz. Kaybedecek bir dakika zamanımız bile yok ifadesini kullandı.